Aslında tevhid akidesini zedeler mesajı veriyor. Yani bugünkü mescitler <laughs> Allah'ın mescidi mi? Bugünkü Kabe gerçekten Hazreti İbrahim'in oğlu İsmail'le beraber inşa ettiği Kabe mi? Orada tevhid akidesinin doruk noktaya ulaştığı bir anlayış var mı? Yok. Orada Rabbim Allah'tır de seni oradan sürüyorlar. Bugünkü mescitlerde, camilerde Allah'ın dinini anlat, seni orada durdurmazlar, kovarlar. İşte Allah öyle yerde durmayın diyor. Ben de acizane özür dileyerek diyorum. 1981'den bu tarafa böyle mescitlerde varıp cemaatle namaz kılmıyorum. Şu andaki camilerdeki anlatılan din Allah'ın dini mi? Nerede bir profesör din adamı çıkmış, nerede bir müftü olmuş? Hepsi deist, ateist olarak ayrılıyor. Neden? Böyle bir anlayışı hiçbir insan kabul etmiyor. Bundan dolayı deizme, ateizme kayıyor insanlar.
Evet. Hocam burada bir şey de ben söylemek istiyorum.
Özür diliyorum hocam.
Şimdi bu bizim yakın bir arkadaş şeylerden bir tanesi Ümre'ye gitmişti. Tabii dolayısıyla biz de ziyaretine gitmiştik. Sosyal medyada şöyle bir haber yayıldı bir ara. İşte hani bu Kabe'de Filistinlilere yardım etmek için yani dua etmeyi yasaklamışlar diye. Bunu o kişiye sordum. Dedim ki ya böyle böyle bir haber dolaştı, bu doğru mudur diye. O da dedi ki doğrudur. Yani insanlar orada açıktan bir şekilde Filistin'e yardım etme, dua etmek yasaklanmış yani Kabe'de.
Tabii ki yani tağuti sistemler yönetiyor bu mescitleri. Orada hani Allah'ın dışında hiçbir kimse orada sevk ve idare edemez diyor Allah.
Atiba Rumet öyle galiba.
Öyle idare ederse öyle yere gitmeyin. Siz öyle idare edilecek bir mescit kurun diyor Allah.
Evet.
Allah'ın Resulü de kurmuş Mescid-i Kuba.
107 ve 108'i özetleyelim. 107'de diyor ki Allah, zarar vermek, inkarı pekiştirmek, müminlerin arasını ayırmak ve daha önce Allah'a ve elçisine karşı savaşanı gözlemek için mescit edilenler. Şimdi burada mescit edilen derken bu bir yaşam biçimi. Yani kendilerine böyle bir sistem kuruyor.
Hayat tarzı.
Ekonomi kuruyor.
Ekonomik güç biriktiriyor, siyasi güç biriktiriyor, böyle hükmediyor. Yani o dört duvarlık mescit değil orası. Ama
Eyvallah, ben de o şekilde algılıyorum abi.
dört duvarlık,
Yaşam biçimi olarak algılıyorum.
tabii dört duvarlı mescit de bu mescidin içerisinde bir parça. Ama burada kastedilen yaşam biçimi sistem, yani rejim, sistem, böyle diyelim. Ve derler ki diyor biz iyilikten başka bir şey istemedik. Bak sor bugün hepsi biz iyilik istiyoruz. Bak bütün şeyler, Batılılar, Fransa'sından İngiltere'sine, Amerika'sına barış istiyoruz, iyilik istiyoruz, demokrasi. Hep böyle söylüyorlar. Yemin edenler var ya, Allah onların şüphesiz yalancı olduklarına şahitlik etmektedir. Devam ediyor. Sen bunun böyle bir mescidin içinde hiçbir zaman durma. Yani Allah Resulüne diyor ki sen Allah'ın emir ve yasaklarına göre hükmedilmeyen bir rejimin, sistemin parçası olma. Yani senin eğitimin dinsizse, meclisin dinsizse, askerin dinsizse, anayasan dinsizse, ekonomin dinsizse, yani İslamsız kastediyorum. Sen böyle bir rejimin, böyle bir mescidin içerisinde hiçbir zaman durma, parçası olma. Daha ilk gününden takva temeli üzerine kurulan mescid, yani sıfırdan başlayın, yeni bir dünya kurun kendinize. Nuh Aleyhisselam'ın gemisiyle aynı şeydir bu. Nuh'a gemi yapmasını emrettik diyor ya. İşte Nuh gemiyi takva temeli üzerine kurdu. Mescidini takva temeli üzerine yaptı.
Hazreti
Daha ilk gününden takva temeli. Efendim?
Musa'nın denize vur dedik asanı, deniz vurdu. Denizi ikiye ayrıldı. İman edenler kurtuldu. İman edenlerin yaşam biçimini, hayat tarzını Allah belirledi. Bu anlamda kurtuldu. Musa'ya gemi yap dedi. Gemiye bindi. Vahiy gemisi bu. Vahiy gemisine yönelenler kurtuldu. Diğerleri helak oldu. Bunları anlatıyor Kur'an.
Yani Musa Aleyhisselam'a inananlar da daha ilk gününden takva temeli üzerine kurulan mescit, senin bunda, aslında burada namaz diye geçmiyor orijinalinde de, senin bunda durmana daha uygundur. Yani sen vahyin emir ve yasaklarına göre bir dünya kur, bir mescit kuracaksın diyor. Ve öyle de oldu. Allah Resulü de böyle yaptı. Yani şunu söylüyor. Gayri İslami rejimlerle sentez yapma. Onların bir parçası olma. Onların yedek lastiği olma. Sen onu reddet, kendi dünyanı kur. Güç devşir. Bunu söylüyor. Onda arınmayı içten arzulayan adamlar vardır. Nerede? Vahye göre kurulan dünyada, yaşam biçiminde arınmayı içten arzulayan adamlar vardır. Allah arınanları sever. İşte az önce Ali Rıza Hocam'ın okuduğu ayetler vardı.
Bugünden itibaren kafir ve müşrikler Mescid-i Haram'a yaklaşmasınlar diyor. İşte ne o Mescid-i Haram? Haramlardan arındırılmış mescit. Yani haramlardan arındırılmış rejim, sistem, anayasa, asker, polis.
Vahyin kontrolünde.
Artık buraya diyor müşrikler gelmesin. Yani ben laikim diyen, ben sekülerim diyen, ben bilmem neyim diyen Müslüman olmayanları yönetici yapmayın diyor artık. Yaparsanız onlar yeniden sizi yıkarlar, güçten kuvvetten düşersiniz ve ondan sonra Amerika'nın, İsrail'in, Fransa'nın, İngiltere'nin, bilmem kimlerin bombaları altında, laik rejimlerin hapishanelerinde, putlarının önünde helak olur gidersiniz diyor Allah. Yani özetleyecek olursak, kendi dünyanızı kurdunuz kurdunuz, kuramadınızsa mücadele edin, o yolda ölün. Sakın ha rejimlerle sentez yapıp biraz senden, biraz benden, arkasından, önünden onlarla hemhal olup böyle bir mescidin içerisine girmeyin diyor. Ya Allah'ın emri ve yasaklarına göre ya da Allah yolunda ölürsün. Benim anladığım bu yani Kur'an'dan.
De ki benim yaşamımı, ölümümü, namazımı, ibadetlerimi
Abi bir şey ilave edeyim. Hocam bir şey ilave.
gökler ve yeri yaratan Allah belirler. Bu vahye göre Müslüman kendini düzenlemesi gerekiyor.
Abi demin ayette diyor ya Allah, Mescid-i Haram'a artık müşrikler girmesin. Bu kimin mescidi? Müminlerin mescidi. Yani müminlerin hiçbir yönetim alanı içerisine, kritik yönetim alanı içerisine muhtarından cumhurbaşkanına o aradaki tüm halkın iradesiyle seçilen belediye başkanı, milletvekilleri, bunların hiçbirisine müminler yetki vermesin. Peki şöyle bir de soru soralım. Ben kafirlerin müminleri müminlerden daha fazla Kur'an anladığını düşünüyorum. Kafirlerin mescidine müminler girebiliyor mu? Kafirlerin mesela meclislerinde bir putperest parti, bizdeki gibi putperest olduğu gibi onlardan mümin bir parti var mı? Yani mesela bir hani Refah Partisi, AK Partisi, yani tırnak içinde bunu da söylüyorum. Bunlar da zaten öyle çok İslam temsil eden yapılar açıkçası değiller. Ama böyle bile olsa, yani yarım yamalak bile olsa onların meclislerinde var mı bir Müslüman aday olan? Mesela biz kalkalım Amerika'da ya da Almanya'da ya da İngiltere'de 10 milyon kişi imza toplayalım ya da 15 milyon, yani bir ikinci parti olacak kadar en azından. Hani iki kişiden biri olacak kadar imza toplayalım. Diyelim ki biz Ali Rıza Hoca'yı seçmek istiyoruz arkadaş. Ali Rıza Hoca'yı değil iki kişi, 10 kişiden birisi bile yapılacak şeyin arasına koymazlar. Yani bu ayetin gereğini aslında adamlar uyguluyorlar.
Uyguluyorlar bu ayetin gereği. Onlar kendi meclislerine, kendi mescid-i haramlarına müminleri koymuyorlar adamlar. Yani o noktaya gidebilecekleri kestirdikleri anda abi öldürüyorlar. Önünü kesiyorlar. Ona girebilme şansı hiçbir alanda vermiyorlar. Bunu anlamıyor mu Müslümanım diyen insanlar? Bunu görmüyorlar mı? Ve halen onların demokrasilerinden medet bekliyorlar.
Şimdi Kur'an'da diyor ki, özür diliyorum. Kur'an'da diyor ki, siz çoğunluğa uyarsanız çoğunluk sizi saptırır. Demokrasi de diyor ki, çoğunluğun kabul ettiği hak, azınlığın kabul ettiği de batıldır diyorlar. Kur'an bunun tamamen tersini söylüyor. Müslümanlar demokrasi, demokrat, demokrat deyip duruyor ya. Böyle bir din olabilir mi?
Evet. Şimdi Selman Hocam, geri dönecek olursak mescit ve mescid-i haramı Kur'an'ın verdiği mana şeklinde anlarsan problem yok. Ama böyle anlamazsan bugünden itibaren müşrikmasın. O zaman okuyacak Mustafa Öztürk bu ayeti. Ha. Ne olur yaklaşırsa müşrikler Mescid-i Haram'a, Kabe'nin yanına yaklaşsınlar. Ne var? Ne kaybediyor? Sanki şimdikiler tevhid ehli mi? Ha işte anlattı İsmail Hocam. Dua etmeyi yasaklıyor. Amerika otur derse oturuyor, kalk derse kalkıyor. Oradakiler şimdi mümin mi yani? O zaman adı belli müşrikler gelse yaklaşsa ne olur? O zaman işte Mustafa Öztürk bunun içinden çıkamıyor. Bu sefer de diyor ki bu diyor ya Allah'tan gelmiş olamaz böyle bir kitap diyor. Ama Kur'an Mescid-i Haram kelimesine kendisi bu anlamları yüklemiş. Anlatmak istediği bir maksat var, hedef var. O hedefe yönelik ayetleri koyduğu zaman o zaman işin rengi değişiyor. Yani bundan dolayı kelimeleri Kur'an hangi manada kullanıyorsa o manada kabul etmek lazım. Onları zorla benim kendi edebiyatımın, kendi kültürümün veya Arap kültürünün, Arap lügatının kalıpları içerisinde sıkıştırmaya çalıştığımız zaman Kur'an'a da zulüm ediyoruz, kendimize de zulüm ediyoruz. Ve ondan sonra da deist, ateist olup yoldan çıkıyor insanlar. Peki arkadaşlar, bugün epey geçti vaktimiz. Yarın inşallah 79. ayetten itibaren devam edeceğiz.
Oldu. Selamünaleyküm. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Cümleten selamünaleyküm. Hayırlı geceler.
Burada bir video sohbetimizi daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.